Şaşırdım o gün meydanda davul zurna. Gelin mi gelecekti uzak bir yerden? Oynadılar aydınlığı alıp aralarına. Ben grev görmemiştim. Görmemiştim türkü söylerken. Bir işçinin kurşunlandığını güpegündüz ve yitip gittiğini eşkıyanın gözler önünden. İyi ki sen vardın. İyi ki şiirlerim vardı. Karanlığa itildikçe seni sevdim, şiir okudum. Düşlerim daha güzel, daha yakındı. Bu nasıl kent sarhoş serseri yüzlü? Söküp atmak istiyorlar umudu yüreklerden. Umut ki güneşin solmayan yüzü.